Merhaba arkadaşlar. Java programlama eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde Java'yı yüzeysel bir şekilde öğreneceğiz. Sonraki eğitimlerde Java'nın daha derin konuları ile birlikte eğitimimize devam edeceğiz. Bu eğitim yaklaşık bir saat süreyle temel ve teorik bilgileri içeren bir eğitim olacak. Peki bu eğitimde neler öğreneceğiz? Öncelikle Java'nın kısa bir tarihçesini, Java'nın nasıl çalıştığını, Java'daki bir sınıfın anatomisini, Java'daki metotları ve main metodunun önemini, Java'daki değişken kavramlarıyla birlikte Java'da döngüler ve koşullu ifadeler olarak bildiğimiz conditional branching kavramlarını öğreneceğiz. Bu eğitimde kullandığım referans kitabım Head First Java kitabı olacak. Özellikle Java'ya yeni başlayanlar için tavsiye edebileceğim bir kitap. Bunu internetten satın alabilir veya Google Books adresinden belli bölümlerini ücretsiz görüntüleyebilirsiniz. Bu eğitimde kullanacağım geliştirme ortamı, Java geliştirme ortamı IntelliJ IDEA IDE'si olacak. Bu IDE hakkında bir bilginiz yoksa internetten basit videolar var bu konuda bu IDE'yi anlatan. Bu IDE'yi ücretsiz olarak burada belirttiğim linkten indirebilirsiniz. Community versiyonu bu eğitim için yeterli olacaktır. Evet. Öncelikle Java'nın ne olduğundan kısaca bahsedelim. Java bir programlama dili ve platformdur. Bir platform ifadesi yeniden açıklayacağım. Java yüksek seviyeli, katı, nesne yönelik, güvenli ve genel amaça hizmet eden bir bilgisayar programlama dilidir. Java'yı bir programlama dilinden ziyade bir platform olarak ifade etmemizin en önemli sebebi Java'nın kendisine özgü bir çalıştırma, Java Runtime Environment olarak bilinen bir çalıştırma ortamına sahip olması ve Java'nın kendisine has API olarak ifade edilen kütüphanelerinin olmasıdır. Bu nedenle bir platform olarak ifade edebiliriz. Java için söylenen güzel söz bir kere yaz, her yerde çalıştır kavramıdır. Java ile geliştirdiğiniz bir program sizin hem bunu Java Virtual Machine sayesinde bir macOS işletim sisteminde veya bir Windows işletim sisteminde ya da bir Linux makinede herhangi bir ekstra kurulum yapmadan kolaylıkla çalışmasını sağlayacaktır. Buradaki Java Virtual Machine, JVM olarak ifade edilen Java Virtual Machine ve Java Runtime Environment olarak ifade edilen JRE olarak kısaltalım bunu. JRE olarak ifade edelim. Bu iki kavramın önemli olduğunu detaylar içinde internetten bu iki konunu, iki kelimeyi araştırmanızı tavsiye ediyorum. Ancak biz eğitimimiz içerisinde de bunları kısaca ifade edeceğiz. Java universal bir programlama dilidir. Yani evrensel bir dildir. Özellikle Java'nın taşınabilir, basit ve güvenli bir programlama dili olarak ifade edilmesi Java'nın burada belirtilen 12 farklı özelliğinden kaynaklanmaktadır. Buradaki özelliklerin detaylarına ne internetten bakabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Java uygulamaları gerçek dünya olarak ifade ettiğimiz gerçek dünyada çok sık karşılaşabileceğimiz alanlara sahip. Peki nedir bu alanlar? Java ile yazdığınız bir kod masaüstü uygulaması olabileceği gibi, yani bir Acrobat Reader veya bir müzik player veya medya player veya bir antivirüs programını da Java ile yazabileceğiniz gibi bir oyunu veya IoT olarak günümüzde popüler olan nesnelerin internetindeki veya bir gömülü sistemde veya bir robot programlamada, bir mobil cihazlar için işte Android tabletler veya cep telefonları için mobil uygulamalar geliştirebileceğiniz bir daha geniş çaplı enterprise olarak ifade edilen bir bankacılık uygulaması gibi çok büyük kapsamlı uygulamalar da yazabileceğiniz ve Facebook.com gibi devasa web uygulamalarını, web sitelerinizi de geliştirebileceğiniz bir programlama dilidir Java. Java günümüzde en popüler programlama dillerinden bir tanesidir arkadaşlar. Java 1995 yılında Java'nın babası olarak bilinen James Gosling tarafından yaratılmış bir programlama dilidir. Buradaki Java'ya ismini veren de bu dilin yaratıcısı James Gosling'tir. Bunu da bir kahveden alır bu ismi, bu programlama dili. Endonezya'nın Java adalarında yetişen bir kahve türünden, bunun da dünyada üretilen ilk kahve olarak söyleniyor. Tabii bunun detayını ben de araştırmadım. Siz araştırmak isterseniz internetten neden Java ismi verilmiş diye bazı anahtar kelimelerle bu detayları öğrenebilirsiniz. Zaten Java'nın da simgesinin kahve olduğunu belirtmek isterim.
Evet, şimdi Java dünyasına giriş yapalım. Şu anda ekranda basit bir Java kodu görüyorsunuz. Source kodu görüyoruz. Java source kodu her zaman .java ile biten dosyalardır. Bunu belirtmek isterim. Buraya farklı bir uzantı yazamazsınız. Bunu yazdığınız zaman da bilgisayar bunun bir Java program kodu olduğunu anlayacaktır. Burada görmüş olduğunuz bir main sınıfı içerisinde ve olmazsa olmaz kullanmamız gereken bir main metodu içerisinde ekrana Hello World ifadesini yazan bir program parçacığı görüyoruz. Şimdi bu main Java source kodunun nasıl çalıştığına detaylı bakalım. Geliştiriciler tarafından yazılan bir Java program kodu öncelikle burada az önce belirttiğimiz bir main sınıfı gibi bir test sınıfı var. Biz bunu bilgisayarımızda yazıyoruz. Daha sonra bunu Java Development Kit olarak birazdan detaylı göstereceğim. JDK olarak biz ifade edelim Türkçe karşılığını. JDK tarafından bir Java Compiler vasıtasıyla derlendikten sonra Java'nın bir bytecode dosyasına, yani bir class dosyasına çevrildiğini göreceğiz. Daha sonra bu bytecode class dosyası da Java Virtual Machine tarafından, yani Java sanal makinesi tarafından çalıştırılacak ve işletim sistemi tarafından kullanıcıya gösterilecek. Bunu daha da özetlersek Java uzantılı yazılmış bir source kodumuz var. Compiler tarafından bir class dosyasına çevriliyor. Bu class dosyasının içerisinde bizim okuyamayacağımız, yani bir insanın okuyamayacağı, tamamen makine koduna yakın bir kod parçacığı oluşacak. Daha sonra yorumlayıcı olarak ifade ettiğimiz interpreter tarafından da burada Java Virtual Machine devreye giriyor. Bunu bir makine koduna çevirerek işletim sistemi tarafından çalışan bir kod parçacığı, bir uygulama olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi burada özet yansıya geçmeden önce bunun bir uygulamasını yapmak istiyorum. Bir sonraki videoda bunun detayını göreceğiz arkadaşlar. Uygulamalı olarak yapacağız.